Evet, herkese merhabalar. Bugün yine bir haberlerle karşınızdayım. Öncelikle Arc Raiders'a helal olsun. Gerçekten Battlefield 6'nın Battle Royale ile arasında böyle kaynar mı gider mi falan diyordum. Çünkü haftaya da neredeyse Call of Duty şey geliyor. Black Ops 7 geliyor. Olmadı. Çok şükür gerçekten kendi farkını yarattı. Ve yani aslında bunda birazcık da Battlefield 6'nın Battle Royale'inin kötü olması yatıyor. Yani her ne kadar Battlefield fanboyları işte abicim çok güzel oyun işte bedavaya çok güzel oynuyoruz falan deseler de şimdi şöyle bir durum var. Bir, Battlefield'cılar zaten sinirli demiştim Battlefield 6'nın Battle Royale için. Çünkü kendi oyunlarında şeyi bulamıyorlar. O kadar geniş çapta bir <coughs> pardon map bulamıyorlar. Destruction o kadar fazla değil. Bu arada izlediğiniz şey Battlefield 1, haberiniz olsun. Anlamadıysanız. Ondan sonra şimdi Arc Raiders'a çıktı ve çok güzel oyuncu sayılarına ulaştı. İnsanlar oynuyor, ediyor. Artık bu saatten sonra Arc Raiders'ın ömrünü şey belirleyecek. Gelen içerikler belirleyecek. Ondan sonra işte şey yapacaklar mı o belirleyecek. Eventler nasıl olacak? Haritalar nasıl değişecek? Yeni haritalar ne olacak? Yeni düşman şeyleri gelecek mi? NPC'ler gelecek mi? Onlar belirleyecek bu saatten sonra. Artık yani otomatik klasik bir live service cycle'ına girdi. Nedir onun adı? Arc Raiders. Mutluyum da. Çok mutlu oldum. Çünkü gerçekten Embark'ın başarılı olması beni çok mutlu ediyor. Bunun birinci nedeni Battlefield'ı Battlefield yapan oyunların başında bu ekibin olmasıydı. Battlefield Bad Company 2'de de bunlar vardı. Sonrasında Battlefront'ları da bunlar yaptılar, Star Wars oyunlarını. Ve yani çok başarılı ekip. Gerçekten güzel ekip ama zamanında işte EA bunlara iyi bakmadı ve EA'in şu anda gerçekten mesela Battlefield 6 tarafında ufaktan bir habere gireceğim. Onun altlığını yapıyorum birazcık. Gerçekten Battlefield ekiplerini artık birazcık böyle şeyi bırakamıyorlar. Rahat bırakamıyorlar. Özellikle Battlefield 5'ten beri birazcık artık rahat değil ekipler, çalışan ekipler. Ve şu son olan olaylar gerçekten Battlefield ekibinin ne kadar sıkıntıda olduğunu gösteriyor. Şey olarak psikolojik ve <coughs> yaratıcılıktan yoksun olduklarını şey yapıyor. Şöyle bir durum var. Bir taraftan EA ve yatırımcılar diyor ki abicim oyuna oyuncu çekmeniz lazım, skin satmanız lazım, skin yapın. Yaratıcı skinler yapın. Ya yaratıcı demiyorlar da skinler yapın diyorlar. Öbür taraftan da fanlar diyor ki vay cırtlak renkli skinler istemeyiz. O yüzden bunları sevmiyoruz, istemiyoruz diye kazan kaldırıyorlar forumlarda ve işte chatlerde diyeyim. Sosyal medyada da keza yine kazan kaldırılıyor. Sonrasında Diyorlar ki tamam. Renkli o kadar komik işte meme olan Nicki Minaj skin tarzında şeyler getirmeyelim. Ama en azından insanların da dikkatini çekebilecek renklerde olan daha böyle askeri tarzdaki skinleri getirelim diyorlar. Arkadaş, getiriyorlar getirmesine. İyi güzel falan diyorsunuz. Sonrasında oyuncular diyor ki vay istemeyiz işte bu çok cırtlak renk. Böyle kamuflaj mı olur? Bu savaş alanında yok. Ben savaş alanındaki atmosferden kopuyorum bunu görünce diyor. Ve sonrasında o renklerin fosforluk ayarını birazcık renklerini koyulaştırıyorlar. İşte daha o ortama uygun olsun diye. Geçtiğimiz günde dün komple oyundan kaldırmışlar skin'i. Yani gerçekten Battlefield DICE tarafı gerçekten çok garip hareket ediyor. Ne yapacaklarını onlar da bilmiyor belli ki. Yani burada iki şey yapmaları gerekiyor. Birincisi askeri temada olup belli bir şekilde üretkenlik sağlayamazsınız. İlla ki askeri temanın da dışına çıkmanız gerekiyor. Çünkü yani şöyle diyelim. Diyelim ki Battlefield 6'ya işte getirdiniz, tamam mı? Bütün şeyleri getirdiniz. <clears throat> Türk skin'i geldi, İngiliz skin'i geldi, Yunan skin'i geldi asker olarak diyorum. Yani Yunan ordusu, Türk ordusu, bütün Moğol ordusu falan her şeyi getirdiniz. Günümüz ordularındaki bütün kıyafetli subayları, erleri falan her şeyleri getirdiniz arkadaşlar. O zaman bir yerde bitecek değil mi? Yani mesela şeyde de öyle oldu. Rainbow Six'te de öyle oldu. Yani neredeyse bütün her şeyi getirdiler. Türkler gelemedi. Onun da zaten sebebi birazcık politik, birazcık da işte şey nedir onun adı? <coughs> Askeriyedeki mühimmatları falan görmelerini istememeleri sebebiydi falan. Ama eninde sonunda fantastik şeylere de girdiler. İşte ne bileyim sisten duvar atan böyle bir tane ekipman fırlatan adam. Ondan sonra başka şeyler falan geldi. Ve insanlar Rainbow Six'e de şey dediler. Abicim niye getiriyorsunuz? Ama sonuçta karakterler skin olarak değildi bu arada Rainbow Six'tekiler. Direktman karakterdi yani sınıftı teknik olarak. Ama onların oynanışı eğlenceli olduğu için insanlar bir şey demedi. Şimdi Battlefield tarafına bakacak olursak da Battlefield'da asla ama asla skinler şöyle değil, mesela şu silahın skin'i allı pullu şey neden oldu? Varaklı makinalı tüfek yani. Buna zamanında kimse bir şey demiyordu zaten. Ama bundan sonraki bir oyunda daha şey yani da, sezonda diyeyim, aynı oyunun sezonunda bundan daha allısını pullusunu yapman lazım ki oyuncunun dikkatini çeksin, almak istesin. Yani Bu maalesef böyle arkadaşlar. Battlefield'cılar gerçekten buna çok kızıyor. İşte savaş atmosferinde olmak istiyorum falan diye dert yanıyorlar. Arkadaşlar, yani mesela bu savaş atmosferinde de olmaması gereken çok skin ve çok şey var. Sadece ama sadece bu arada Battlefield 1 çıktığında mimlenmiş bir oyundu. Şimdi bütün herkes böyle ucuzdan aldı etti, herkes oynuyor işte Türk askeri diye koşturuyor. Ama zamanında loot box'tan geçirmediği için bayağı itin götüne sokuldu Battlefield 1. Hatta Battlefield o dönem Battlefield 1, Battlefield 5, FIFA, sonra Battlefront 2, bunlardan dolayı EA davalık oldu loot box barındırdığı için. Yani tekrardan hatırlatırım o dönemleri size lütfen. Unutmayalım o dönemleri gerçekten. Yani loot box vardı bu oyunlarda ve şu anda herkes oynuyor. Neden? Çünkü artık <clears throat> o hype geçti. Adamlar artık Battlefield 1'den bir gelir elde etmediği için, gelir elde etmeyi düşünmediği için yeni skinler gelmiyor ve bu yüzden insanlar oynuyor. O zaman da ben işte eğer Battlefield 6'da yeni skin, daha doğrusu askeri skin bekleyenler varsa ben şey olarak diyorum. Arkadaşım, sen eğer askeri bir skin bekliyorsan git diğer oyunlara oyna. Eski oyunlara oyna. Çünkü onlar da yok. Yani mesela Battlefront 2'de Stormtrooper olarak sadece 4 skin falan var. Çünkü adamlar skin getirecek fırsatı bulamadılar. Loot box satma davasından dolayı. Yani yoksa Darth Vader'a da skin gelecekti. Anakin'e de skin gelecekti. Ahsoka'lar gelecekti. Çok güzel planlar vardı Battlefront 2 için. Ama yapamadılar. Şimdi aynısı Battlefield 6 için yapılıyor. Ve belli bir yerden sonra da gelecek. Çünkü para kazanmaları lazım. Yani maalesef durum bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bazıları da şey diyor işte, zaten para vermişim, neden tekrardan para veriyorum? Onu para verdiği oyuna skin açmak için tekrardan her sezon para verenlere soracaksınız arkadaşlar. FIFA'ya neden her sene para veriliyor? Neden her sene en çok kazandıran oyun FIFA oluyor? Call of Duty oluyor? Yani bu yeni bir şey değil. Merhabalar, hoş geldiniz. Oyun dünyası, oyun sektörü böyle bir şey. Oyun sektöründe çok saçma sapan paralar veriliyor. Çok saçma sapan... <clears throat> Pardon. Çok saçma sapan paralar dönüyor. Hoş geldiniz. Memnun değilseniz başka sektöre gidin diyeceğim. Daha beter sektörler var. Yani en eğlenceli, yani bu arada şöyle şunu da söylüyorum. Başkası para veriyor diye siz de para vermek zorunda değilsiniz. Yani insanlar bunu anlayamıyor. Tamam, orada bir skin var. Sen almıyorsun, başkası alıyor.
En azından oyun ayakta kalıyor arkadaşlar. Bu yani şey olacak bir durum değil. Şikayet edilecek bir durum değil. Eğer sevdiğiniz, eğlendiğiniz oyunun ayakta kalması için artık günümüz özellikle online'sa devamlılık bir para sağlaması gerekiyor oyunun. Bu yüzden ben zaten Game Pass formülünün sektörün ilerisi olacağını düşünüyorum. Game Pass'te de Microsoft sürekli şey yapıyor. Aylık olarak düzenli para kazanıyor Game Pass'ten. <coughs> Ve bundan dolayı da oyunlara destek olabiliyor. Ama mesela şöyle düşünün. Battlefield 6 çıktı değil mi? Sezon 1 çıktı. Battle Pass yok. Adamlar herkes 60 dolar 70 dolar verip alıyor. Pardon. Bugün birazcık koşturdum da. Bayağı bir öksürük tuttu. Şimdi yeni bir sezon çıktı Battlefield 6'da. Ekstradan yeni bir oyuncu geldi işte. 50 bin oyuncu geldi. Totalde de 3 milyon mu? 3 milyon oyuncu vardı sanırım ya da 8 milyon muydu? 8 milyon oyuncu var. Şimdi eğer ki Battle Royale ya da şeyde normal oyunda skin satmazsa sadece gelen 5-50 bin ya da hadi çok abartı söylüyorum 500 bin insandan para kazanıyor. Ama eğer skin satmaya başlarsa 500 bin insan ekstra oyunun içine geliyor. Artı 8 milyon artı 500 bin insana da skin satabiliyor. Böyle düşününce aslında o kadar da firma için kötü değil bu para kazanma yöntemi. Çünkü yeni gelen <clears throat> oyuncuya da sen bir şey satıyorsun. Eski oyuncu da tekrardan para vermek için bahanesi oluyor. Ve bu sektör böyle ayakta kalıyor arkadaşlar. Yani neredeyse 15 senedir böyle ayakta kalıyor. 2010'lardan beri böyle. Yani gerçek anlamda 2010'lardan beri böyle. Killzone 3'ten beri böyle neredeyse. Öyle hatırlıyorum. Yani hadi Killzone 3 demeyelim, tamam mı? Halo Reach. Yani ondan beri böyle. Ha bu arada ilk başlatan olarak söylemiyorum. Gerçekten işte içerik anlamında söylüyorum yani. Mesela içerik getirip ekstra oyun içi bir şey satmayan hangi oyun var diye soracak olursanız ilk aklıma gelen şey No Man's Sky. Ama o da zaten tam olarak online değil. Yani paylaşımlı dünya online'ı var sadece orada. Bunun gibi arena shooter yok. Ki League of Legends'lar falan bunlar iyice gırla, onları zaten şeyine bakın. Şuna bakın. Altın silah var. Tamam, şimdi altın silah da mı kaldırılsın? Çok parlak diye. Kimisi diyecek ki kaldırılsın abi. Yani bunun sonu yok o zaman. Anlatabildim mi? Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.